Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kesirlerde hesaplamalar konusunu işleyeceğiz. Bize verilen bir bütünün istenilen basit kesir kadarını bulma nasıl yapılır? Basit kesir kadarı verilen bir çokluğun da tamamını nasıl hesaplarız? Bunları öğrenmiş olacağız. Burada anlatılan konu anlatım föyünü P D F formatında indirmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Videolarımızın devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın diyorum. Ve eğer hazırsanız dersimize başlıyorum. Gençler, ilk olarak bilgi kutumuz var. Bakalım ne diyor? Bir çokluğun istenilen basit kesir kadarı hesaplanırken önce verilen çokluk basit kesrin paydasına bölünür. Sonra elde edilen sayı kesrin payıyla çarpılır. Örneğimizi inceleyelim gençler. on beş adet bilyenin beşte birini bulmamız gerekiyor. Nasıl bulacağız peki? Bilgi kutumuzda da anlattığı gibi on beşi bu verilen kesrin paydası olan beşe bölmemiz gerekiyor. on beşi beşe böldüğümüz zaman üç, payı olan bir ile de çarptığımız zaman üç kere bir üç ve ne çıkar cevap? on beş adet bilyenin beşte birinin üç tane bilye yaptığını söylememiz mümkün. Bakın burada modelden de gösterebilmemiz mümkün. Tamamı buradaki on beş bilyenin tamamını biz buradaki her bir bölmeye eşit miktarda dağıtmamız gerekecek. Peki nasıl buluruz? Tabii ki on beşi beşe bölerek. on beşi beşe böldüğümüz zaman buranın her bir kutusuna üç tane bilyenin geleceğini bu şekilde anlayabiliyoruz. Ve dolayısıyla şuradaki kısım, burada gösterdiği kısım buranın beşte bir olduğu için de dolayısıyla on beşin beşte birinin üç yaptığını buradan bulabilmemiz mümkün. Diğer örneğimizi inceleyelim. yirmi dördün altıda beşini bulalım diyor. Tabii ki ne yapmamız gerekiyor? İlk önce birim kesrine ulaşmamız gerekiyor gençler. yirmi dördün ilk önce altıda birini hesaplıyoruz. Peki onu şurada yine çizelim ve gösterelim. altı parçaya bunu bölmem gerekiyor. İlk önce ikiye böldüm. Sonra tekrar şu şekilde yaptım. Ve bakın altıya bölmüş oldum. İlk önce buranın tamamı yirmi dört ise altıda birini şuraya ne karşılık gelir? Bunu bulmam gerekiyor. Tabii ki yirmi dördü ilk önce altıya bölmem gerekiyor ki o da ne çıkıyor? dört. Yani burada her bir bölmeye dört gelmesi gerektiğini anladım. Burada birim kesrini bulduk. altıda birini bulduk. Şurası bir bölü altı. altıda biri. altıda biri dört ise bizden ne istiyor? altıda beşini istiyor. Yani beş parçasının ne olduğunu istiyor. Peki buraların her biri dört ise eğer burada beş parçası ne yapacaktır? Tabii dört ile beşi çarpacağız. O zaman buraya karşılık gelen miktar yirmi olacak. Dolayısıyla yirmi dört sayısının altıda beşinin yirmi yaptığını buradan bulabilmemiz mümkün.
Örneğimizi okuyalım. Aşağıda verilen sayıların istenilen kesir kadarını bulunuz diyor. Öğrenmiş olduğumuz bilgiyi burada artık pekiştirelim örneklerle gençler. on sekizin altıda birini sormuş A maddesinde. Tabii ki on sekizi ne yapmam gerekiyor? altıya bölmem gerekiyor. on sekizi altıya bölersem ne çıkar? üç çıkar. altıda birinin üç olduğunu söyleyebilmemiz burada mümkün. B'den devam ediyorum. ellinin onda yedisi diyor. Gençler ellinin ilk önce onda birini bulmam lazım. Bunun için ne yapmam lazım? elliyi ona bölmem lazım ki onda biri beş. Peki onda biri beş ise onda yedi. yedi tanesine karşılık gelen miktar ne olacaktır? Tabii ki bulduğumuz beş ile yediyi çarpacağım. yedi kere beş otuz beş olur. ellinin onda yedisinin otuz beş yaptığını söyleyebiliriz. C'den devam ediyorum. on ikinin dörtte üçü nedir demiş. İlk önce dörtte birini bulmam lazım. Bunun için on ikiyi dörde bölmem lazım. O da üç yapar. Ve dörtte üçüne karşılık gelen miktar bulmak için de üç ile üçü çarpacağım. dokuzdur bunun cevabı. kırk beşin beşte ikisi. Tabii ki ilk önce beşte birini bulmam gerekiyor. O yüzden kırk beşi beşe böleceğim. dokuz yapar beşte biri. Peki beşte ikisi nasıldır? Nasıl bulurum bunu? iki ile çarpmam gerekecek. iki kere dokuz on sekiz. kırk beşin beşte ikisi on sekiz yapıyor. E'deyiz. altmışın on beşte on biri. Peki altmışın ilk önce on beşte birini bulmam gerekecek gençler. altmışı on beşe bölüyorum ki bu da dört yapar. on beşte biri dörttür. on beşte on biri on bir parçası ne yapacak peki? Her bir parça dört olduğuna göre dört ile on biri çarpacağım. kırk dört yapacaktır bunun cevabı. Son olarak F'deyiz. iki yüz kırkın sekizde beşi her zaman olduğu gibi ilk önce sekizde birini bulmam gerekiyor. iki yüz kırkı sekize bölüyorum. Ne yapar burası? otuz. Yani bu ne demektir? sekizde biri otuzmuş. Peki sekizde beşi kaç yapacak? Tabii ki otuzla buradaki beşi çarpacağız. Payını çarpacağız. üç kere beş on beş. Kısa yoldan bir de sıfırımızı ekledik. yüz elli olarak bunun cevabını bulabiliriz. Bir örneğimiz var. Diyor ki bir sınıfta otuz öğrenci vardır. Bu öğrencilerin üç bölü beşi kız öğrenci olduğuna göre bu sınıfta kaç kız öğrenci olduğunu sormuş. Gençler otuz tane öğrencinin ilk önce beşte üçü kızsa eğer beşte birinin ne yaptığını yine bulacağız. Bunun için otuzu tabii ki beşe böleceğim. Burası altı yapar. altı ile de payı olan üçü çarpacağım. on sekiz. beşte üçüne karşılık gelen buradaki sayı değerimiz ne oldu? on sekiz oldu ki bu zaten kız öğrenciymiş. on sekiz tane bu sınıfta kız olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer örneğimizde diyor ki bir otobüs gideceği üç yüz yirmi kilometrelik yolun dörtte üçünü gitmiştir.
Bu otobüsün gideceği kaç kilometrelik yolu kaldığını soruyor. Gençler üç yüz yirmi kilometre yolun tamamı. Biz bunun dörtte üçünü bulmak için ilk önce dörtte birine ulaşmamız lazım ki onu ne yapıyorduk? dört yüz yirmiyi paydası olan dörde böleceğiz. Bölersek ne çıkar bunu? otuz ikiyi dörde böldüm. sekiz, sıfırını da ekledim. seksendir dörtte biri. dörtte üçünü bulmak için ise seksen ile tabii ki payı olan üçü çarpmamız lazım. üç kere sekiz yirmi dört yapar. Sıfırını ekledim. iki yüz kırk kilometre. Ancak bu ne? dörtte üçüne karşılık gelen yani şuradaki gittiği kısım. Burayı gitti. Bize neyi soruyor ama? Kaç kilometrelik yolun kaldığını soruyor. Yolun tamamı üç yüz yirmi kilometreydi. Bunun iki yüz kırk kilometresini gitti. Çıkartalım tabii ki kalan yolu bulmak için sıfır. ikiden dört çıkmadı, komşuya gittik. bir onluk aldık. on ikiden dört çıktı sekiz ve buraya da sıfır indik. Demek ki gideceği seksen kilometrelik yolu kaldığını söyleyebiliriz. Gençler bunu model yardımıyla da tabii ki yapabiliriz. Şu şekilde bir yol düşünelim. Bu yolun tamamının üç yüz yirmi kilometre olduğunu biliyorum. dörtte üçünü gitmiş bakın. dört parçaya bölüyorum. Bunun üç parçasının gittiğini biliyoruz. Şuraya kadar gelmiş. Şuraya kadar geldiğini biliyorum. Bunun için tabii ki bu yolun tamamı eğer şurası üç yüz yirmi kilometre ise şunun bir parçasını bulmak için bunlar eşit parçalar oldukları için üç yüz yirmiyi dörde bölmem lazım. Bakın orada zaten bu işlemi aslına bakarsanız yapmıştım. Bunun bir tanesi seksen. Bu da seksen, bu da seksen, bu da seksen. Bize ne soruyordu? Kalan yolu soruyordu. Kalan yol şuradaki kısım olduğu için buna karşılık gelen değer de seksendir. Dolayısıyla bu şekilde de bulabiliriz. Örneğimizde Büşra kumbarasındaki doksan T L parasının altıda beşi ile çanta almıştır. Buna göre Büşra bu çantayı kaç liraya almıştır? altıda beşin miktarını kadar, e, çantanın fiyatı tutmuş. O yüzden biz doksanın altıda beşini bulmamız lazım. Bunun için doksanı ilk önce payda olan altıya bölmemiz gerekiyor. on beş yapar ve on beşi bulduğumuz bu sonucu da tabii ki beş ile çarpmam gerekiyor. Payı olan on beş çarpı beş diyorum. Bu da yetmiş beş T L'dir. altıda beşi bununla da çanta almış. Çantanın fiyatını bulmuş olduk. yetmiş beş T L olduğunu. Örneğimizde Sude'nin yüz yirmi T L parası vardır. Esra'nın parası Sude'nin parasının on beşte yedi kadardır. Tuana'nın parası ise Esra'nın parasının sekizde beşi kadardır. Buna göre Tuana'nın kaç T L parası olduğunu soruyor. Gençler bu soruyu çözmek için şöyle yazalım. Bakın Sude dedim. Burada sonra kim var? Esra var ve Tuana var. Sude'nin zaten yüz yirmi lira parası olduğunu burada biliyoruz. Onun parasının miktarını altına yazdım. Sonra diyor ki Esra'nın parası Sude'nin parasının yani yüz yirmi T L'nin on beşte yedi kadar. O zaman ne yapmam lazım Esra'nın parasını bulmak için? yüz yirminin on beşte yedisini bulmam lazım. Bunun için yüz yirmiyi Paydası olan on beşe ilk önce böleceğim. Onu şurada bölelim gençler. yüz yirmi bölü on beş dedim. yüz yirminin içinde on beş kaç kez var? sekiz kez var. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere bir sekiz, dört de elde on iki yapar. Çıkarttığımız zaman sıfır kalanımız. Bunun cevabı sekiz çıktı. Ancak burada işimiz bitmedi. sekiz ile de ne yapmamız lazım? Payı olan yediyi çarpmayı unutmamamız lazım. yedi kere sekiz elli altı yapar ki bu yüz yirminin on beşte yedi. Yani Esra'nın parasını bulmuş olduk. elli altı T L. Diyor ki Tuana'nın parası ise Esra'nın parasının yani elli altının sekizde beşi kadardır. Bu sefer ne yapacağız? elli altının sekizde beşini bulacağım. Dolayısıyla elli altıyı sekize, paydası olan sekize böleceğim ki yedi çıkar ve payı olan beş ile çarpmam gerekiyor. Biliyorsunuz otuz beş T L. Bu da Tuana'nın parası olmuş oldu. Bize de zaten Tuana'nın kaç lirası olduğunu soruyordu. Doğru cevabımız otuz beş T L olarak buluyoruz. Peki bir bilgi kutumuz daha var gençler. Bakalım ne diyor? Basit kesri kadarı verilen bir çokluğun bu sefer tamamını biz bulacağız. Tamamı birim kesirlerden, yine gençler birim kesirlerden yararlanıyoruz. Bu şekilde bulabiliyoruz. Peki ne yapıyoruz bunun için? Önce çokluk, bize verilen çokluk verilen kesrin payına bölünüyor. Bu sefer bakın payına bölüyoruz. Birim kesir kadarını buluyoruz. Daha sonra elde edilen sayı ise kesrin paydası ile çarpıyoruz ve dolayısıyla bu çokluğun tamamını bulmuş oluyoruz. Bunu daha iyi anlayabilmek için hemen örneğimize bakalım. Demiş ki üç bölü beşe on sekiz olan sayıyı bulalım. Bu sayının tamamını bulalım. Gençler bir bütünümüz var. Şu şekilde. Kaçta kaç parça? beşte üçe. Bunun beşte üç miktarının ne olduğunu vermiş bize soruda on sekiz. Yani bakın burada gösteriyor. üç bölü beşi şu kısmı on sekiz. Peki üç parçası on sekiz ise bir parçasını bulmak için ne yaparım? on sekizi üçe bölerim. Bundan dolayı notumuzda da bunu söylüyor. Bunu bize verilen buradaki sayımız e, basit kesrimizin payına bölünüyor ki beşte birini şuradakini buluyorsunuz. beşte biri ne yapıyor bunun? altı yapıyor. Şurası şuradaki kısım bir bölü beş. Bunu unutmayalım. bir bölü beşi altı yapıyor. Bize buranın beşte beşini soruyor. Yani tamamını sorduğu için bu altı ile de tamamı beş parça olduğu için gençler beşi çarpacağım. Peki o beş dediğimiz ne? İşte o da paydası altı kere beş otuz. Demek ki buradaki sayımızın, şuradaki sayımızın tamamı otuzmuş diyoruz. Öğrendiğimiz bu bilgiyi hemen örnekler üzerinde pekiştirelim. Aşağıda basit kesir kadarı verilen çoklukların tamamını bulunuz diyor. altıda birinin on sekiz olduğunu vermiş bize. altıda biri on sekiz ise eğer altıda altısı tamamı on sekizde tabii ki ne yapmam lazım? altıyı çarpmam lazım değil mi? altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere bir altı, dört de elde on. yüz sekiz olarak buluruz bu sayımızın tamamını.
B'de onda dokuzu otuz altı olan sayını sormuş bize. onda dokuzu otuz altı ise onda birinin ne yaptığını bulmam lazım ki bunun için otuz altıyı dokuza bölmem gerekiyor. Bakın payı kısmı dokuz. dokuza böleceğim. otuz altıyı dokuza bölersem ne yapar? dört yapar. Şimdi bu nedir dört dediğimiz sayı? onda biridir gençler. Birim kesrini bulduk ve onda onunu yani tamamını bulmak için bu dörtle de artık biz onu çarpacağız ki bu sayımızın tamamı neymiş? kırkmış diyoruz. Yine benzer mantıkta üç bölü beşi altmış olan sayının tamamını soruyor bize. Peki yine aynı şekilde ne yapacağız? İlk önce beşte birini bulmam gerekiyor. O yüzden altmışı ne yapmam gerekiyor? İlk önce payı olan üçe böleceğim. yirmi yapar. Bu yirmi dediğimiz beşte biri. Bu sayının beşte biri yirmiymiş. Peki beşte beşi tamamı ne yapar? yirmi ile de beşi çarparım. yüz olarak bulurum bu sayımızın tamamını. Gençler C'yi model yardımıyla da göstermek istiyorum size. Bakın burada beş parça diyor. Onu şöyle gösterelim. bir, iki, üç, dört ve beş. beşte üçünün altmış olduğunu söylemiş. Yani üç tane parçasının şu kısmının beşte üçü burası yapar çünkü. Bu kısım altmış. Peki bunun bir tanesini bulmam lazım. üç eşit parçası altmış ise bir parçası altmışı üçe bölerim yirmi. Dolayısıyla bunların her birinin yirmini yaptığını buluyorum. O yirmi bulduğumuz değer gençler bunun beşte birinin olduğu kısım şurası yirmi. beşte beşi artık tamamını istediği için bizden bunlar da beş parça olduğu için yirmi ile beş çarpıyorum. yüz olarak bu şekilde sayımızın tamamını bulmuş oluyoruz. Örneklerimize devam ediyoruz D ile. yedide ikisi yirmi olan sayının tamamını soruyor. İlk önce yedide birini bulmam gerekiyor değil mi? Bu sefer yirmiyi tabii ki ikiye böleceğim on. Bu yedide biri. yedide yedisini bulmak için on ile yediyi çarpıyorum. yetmiş sayımızın tamamı. E'de dörtte üçü on iki olan sayıyı sormuş. dörtte üçü on iki ise dörtte birini bulmam gerekiyor. on ikiyi üçe böleceğim. dört yapar. Ve çıkan dörtle de dördü çarpacağım. Paydasını çarpacağım. dört kere dört on altı bu sayımızın tamamı. Son olarak F'ye bakalım. sekizde beşi seksen olan sayıyı sormuş. İlk önce sekizde birini bulmam lazım değil mi? sekizde birini bulmak için sekseni tabii ki beşe bölmem gerekecek. Bu ise on altı yapar. sekizde biri on altı. sekizde sekizi bulmak için on altı ile de tabii ki sekizi paydası olan sekizi çarpacağım. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört, sekiz kere bir sekiz, dört de elde on iki yapar, yüz yirmi sekiz olur bu sayımızın tamamı. Problem tarzı örneklerimize geçtik. Bakalım ne diyor? Alper'in cevizlerinin dokuzda ikisi yirmi iki adettir. Buna göre Alper'in cevizlerinin tamamını sormuş. Gençler dokuzda ikisi yirmi iki ise eğer dokuzda birini bir bulalım öncelikle. Bunun için payı olan ikiye böldüm on bir. Bu dokuzda biri.
Peki dokuzda dokuzunu nasıl bulacağım? on bire dokuz çarptım. doksan dokuz adet cevizi varmış Alper'in, yani cevizlerinin tamamı doksan dokuz adet. Örneğimize devam ediyoruz. Dersimiz sitesinin hazırlamış olduğu konu anlatım videosunun üçte ikisi yirmi dört dakika sürmüştür. Buna göre bu videonun tamamı kaç dakikadır diye soruyor. üçte ikisi eğer yirmi dört ise üçte birini bulmam lazım öncelikle. O yüzden yirmi dördü ikiye böleceğim. on iki dakika yapar üçte biri. üçte üçünü bulmak için de on iki ile tabii ki paydası olan üçü çarpacağım. otuz altı dakika yapar bu videonun tamamı. Örneğimizde yine diyor ki Yağmur'un yaşının beşte ikisi Berkay'ın yaşının sekizde üçüne eşittir. Berkay'ın yaşı on altı olduğuna göre Yağmur kaç yaşındadır demiş. Gençler, Berkay'ın yaşı on altı. Berkay'ın yaşının sekizde üçüne eşitmiş. Şimdi şuradaki kısma dikkat edin. Şuraya. Berkay'ın yaşı kaçtı? on altıydı. Biz on altının sekizde üçünü bulmamız lazım. Şimdi on altı dediğimiz sayının sekizde üçünü nasıl bulurum? İlk önce sekizde birini bulmam lazım ki bunun için on altıyı sekize bölmem gerekiyor. iki yapar. iki ile de payı olan üçü çarpacağım. iki kere üç altı yapar. Yani Berkay'ın yaşının sekizde üçü ne yapıyor? altı yapıyor. Burayı bulduk. Şimdi çok dikkat. Yağmur'un yaşının beşte ikisi bu altıya eşitmiş. Şimdi iki bölü beşi altı olan sayının biz tamamını, Yağmur'un yaşının tamamını bulmak istiyoruz. Peki beşte ikisi altı ise ilk önce ne yapacağız? Tabii ki beşte birini bulmamız lazım. Bunun için altıyı ikiye böleceğim ki üç yapar. Ve çıkan üçü de payda olan beşle çarpacağım. üç kere beş on beş. Bu da Yağmur'un yaşı oluyor. Ve geldik burslulukta çıkmış olan sınav sorularına. Hemen bakalım gençler. İlk sorumuzla nehrin içlerinde eşit sayıda balon bulunan iki paket balonu vardır. Nehir birinci paketteki balonların beşte ikisini Selin'e, ikinci paketteki balonların sekizde birini Duygu'ya vermiştir. Nehir Duygu'ya beş tane balon verdiğine göre Selin'e kaç adet balon verdiğini soruyor. Şimdi gençler burada baktığımız zaman Duygu'ya bu paketteki balonların ne kadarını verdi? sekizde birini. Yani bu balonlarda kaç taneymiş? beş taneymiş. Bu durumda sekizde biri beşmiş. Peki sekizde biri beş olan bu sayının, balonların sayısının tamamını nasıl bulurum? Tabii ki beş ile sekizi çarparak değil mi? beş ile sekizi çarptım, kırk. Yani ikinci pakette kırk tane balon var. Ama her iki balon, pakette de balon sayıları eşit olduğuna göre birinci pakette de kırk adet balonumuz var.
Şimdi diyor ki Nehir birinci paketteki balonların iki bölü beşini yani beşte ikisini Selin'e vermiş. Yani kırk tane balonun beşte ikisini. E peki kırk balonun beşte ikisini nasıl bulacağım peki bu sefer? kırkın ilk önce beşte birini bulmam lazım biliyorsunuz. Birim kesrine ulaşmam lazım. Bunun için kırkı ne yapmam lazım? Paydası olan beşe böleceğim ki kırkı beşe böldüm sekiz. Bu beşte biri, beşte ikisi ne yapar? sekiz çarpı iki dedim. iki kere sekiz on altı tanesini de ne yapmış? Selin'e vermiş oldu. Dolayısıyla doğru cevabımız da D seçeneğinde var. İkinci bursluluk sorusundayız. Diyor ki bir manavda başlangıçta otuz kilogram elma ve yirmi dört kilogram mandalina bulunmaktadır. Bu manav elmaların üçte ikisini, mandalinaların ise sekizde beşini satmıştır. Buna göre bu manavda kalan, dikkat edin kalan elma ve mandalinaların toplam kütlesini soruyor bize. Gençler öncelikle şu elmayı bir hesaplayalım. Burada elmaların üçte ikisini satmış ama bunlar sattığı miktar. Peki ne kadar elma vardı? otuz kilogram elma vardı. otuzun üçte ikisini bulmam lazım. Bunun için otuzu üçe bölmem lazım. otuzu üçe böldüm. on yapar ve onla da ikiyi çarptım. Ne yapar? yirmi yapar. yirmi kilogramını ne yaptı bu arkadaş? Sattı. Peki ne kadar kaldığını soruyor bize. otuz kilo vardı zaten başlangıçta. yirmisi gittiğine göre çıkarttım. on kilogram elma kaldı. Bu bekleyecek. İlk önce şunu bulduk. Bu kalan. Şimdi ise mandalinaları bulmamız lazım. Onu da şuraya yazayım gençler. Mandalinaların sayısını hesaplayacağım. Ne kadar mandalinamız vardı? yirmi dört kilogram mandalinanın sekizde beşini satmış. Peki yirmi dördün sekizde beşini sattıysa ne kadarını sattı? Nasıl bulacağım? Tabii ki yirmi dördün sekizde beşini bulmam lazım. Bunun için yirmi dördü sekize böleceğim. üç yapar. üç ile de payı olan beşi çarpmam lazım. üç kere beş on beş. Şimdi bu arkadaş on beş kilogramını ne yaptı? Sattı. Ama bize kalan lazım. Toplamda yirmi dört kilogram vardı. Bunun on beşi satıldığına göre geriye çıkartırsam dokuz kilogramını, ne oldu bu dokuz kilogram? Bu da kalan. Şuna yazalım kalan. Bu kalanların toplam kütlesini soruyor bize. Yani on ile dokuzu toplamam gerekiyor. on ve dokuzu toplarsam on dokuz kilogram kalan ikisinin, elmanın ve mandalinaların toplam kütlesi oluyor. Doğru cevabımız da A seçeneğinde var.